Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle çember ve dairenin birinci bölümüne ait yani kirişler ve özellikleri ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Evet, birinci sorumuzda O merkezli bir çeyrek çember verilmiş. Yarıçapı 13. Buna göre BD kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın yarıçapın 13 olması bizim soruyu çözmemizi kolaylaştırıyor. Şöyle ki merkezi çember üzerindeki C noktası ile birleştirdiğimde bu da yarıçap olacaktır. Dolayısıyla burası 13 birimdir diyebiliriz. Burada ODC dik üçgeni 5, 12, 13 üçgeni olacaktır. Dolayısıyla burası 5 birimdir. OB uzunluğu da yarıçap olacağından yani şu uzunluk da 13 birimdir. Dolayısıyla x burada 8 birim oluyor diyebiliriz. İkinci sorumuzda O merkezi çemberde OEDC bir dikdörtgen olduğu söyleniyor. Buna göre ED x kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar gene ben bu soruyu yarıçap üzerinden çözeceğim. Merkezle çember üzerindeki D noktasını birleştirirsem bu da yarıçap olacaktır. Aynı zamanda bakın bu yarıçap yani OD uzunluğu OEDC dikdörtgeninin diğer köşegenidir. Dikdörtgende köşegen uzunlukları eşit olduğuna göre OD uzunluğu da 5 birimdir diyebiliriz. Bu da bize yarıçapın 5 birim olduğunu söylüyor aynı zamanda. Burada OF de yarıçaptır. Yarıçap 5 birim olduğuna göre OE uzunluğu 3 birim olacaktır. Dolayısıyla bakın OED dik üçgeninde 3, 4, 5 üçgeni ortaya çıkıyor. Dolayısıyla x burada 4 birimdir diyebiliriz. Evet, O merkezli çemberde verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar merkezden kirişe indirilen dikmenin kirişi iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Ben burada merkezden kirişe bir dikme indiriyorum. Ve bu ne yapacak? Kirişi iki eşit parçaya bölmüş olacak. Burada AB kirişi 12 birimse 6 6 diye bölecektir. Yani burası 6 birimdir. Şuraya H diyelim. Yani HB 6 birimdir. AH da 6 birim olacak. Dolayısıyla CH burada 4 birim oluyor. OCH dik üçgeninde 3, 4, 5 üçgeni ortaya çıkacağı için burası da 3 birim olacaktır. Şimdi yarıçapı bulmak için arkadaşlar merkezle çember üzerindeki B noktasını birleştiriyorum. Bu durumda OHB dik üçgeninde Pisagor bağıntısını uygularsam yarıçapı bulmuş olacağım. Yani R kare eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi diyebilirim. Buradan R kare eşittir 9 artı 36 ve buradan da R kare eşittir 45 oluyor. Karekökünü aldığımda her iki tarafın R buradan arkadaşlar 3 kök 5 olacaktır.
Evet, O merkezli çeyrek çemberde O A, B, C bir dikdörtgenmiş. Şimdi arkadaşlar burada çemberin yarıçapı OE'dir. Yani çemberin yarıçapı burada gördüğünüz gibi 15'tir. Dolayısıyla OA da 15 olacaktır. Ben O noktasıyla çember üzerindeki D noktasını birleştirirsem bu da yarıçap olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burası 15 olursa OABC dikdörtgen olduğu için burası 90 dereceydi. Bakın burada OCD dik üçgeninde 9, 3, 4, 5 üçgeninin 3 katı 9, 12, 15 üçgeni ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada CD uzunluğu 12 birim olacaktır. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları eşitse x burada arkadaşlar 13, 15'e tamamlamak için 3 olması gerekiyor. Evet. 12, 3 daha 15 olacaktır. X uzunluğu 3 birimdir. Evet, O merkezli çemberde verilenlere göre OC X kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar yarıçapın 5 olduğunu görüyoruz zaten. Ve burada AD kirişi uzunluğu 6 birim olan AD kirişi verilmiş. Ben burada merkezden bu kirişe bir dikme indireceğim. Merkezden bu kirişe dikme indirdiğim zaman kirişi iki eşit parçaya bölecek biliyoruz. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölecektir. AD kirişinin uzunluğu 6 birim olduğuna göre burası 3 birim olacaktır. Ve burası da yani şu dikmenin ayağına H diyelim. HD de 3 birim olacaktır. Dolayısıyla burası 2 birimdir. HC 2 birimdir. Bu arada AHO üçgeni dik üçgeninde 3, 4, 5 üçgeni ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burası da 4 birimdir. Şimdi de OHC dik üçgeninde Pisagor bağıntısını uygularsam, yani bu üçgende Pisagor bağıntısını uygularsam x kare eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi olacaktır. Buradan da x kare eşittir 4 artı 16 oluyor. Ve buradan x kare eşittir 20. Kare kökünü aldığımız zaman da x buradan arkadaşlar 2 kök 5 elde edilecektir. Evet, burada O merkezi çemberde BO OC'ye diktir. AB kirişi CD kirişine paraleldir. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada ben arkadaşlar merkezden AB kirişine ve CD kirişine birer dikme indireceğim. Evet, burada dikme ayaklarının ilkine M, ikincisine de N diyeceğim. Şimdi burada OMB üçgeninde iç açılara nokta ve çizgi diyeceğim.
Dolayısıyla bakın buradaki dik üçgende iç açılarım nokta, 90 ve çizgi. O halde burada da çizgi 90 ne olması gerekiyor? Nokta olması gerekiyor. Burada da o zaman çizgi olması gerekiyor. Şimdi bir kere merkezden kirişe dikme indirdiğimiz zaman kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Burada MA 4 birimdir. MB 4 birim olacaktır. Aynı şekilde DN 2 birimdir. NC 2 birimdir. Şimdi arkadaşlar burada OMB üçgeni ile ONC üçgeni eştir diyebilirim. Bu eşlik açı kenar açı eşliğidir. Hemen eşliği yazıyorum. Bakın B, M, O üçgeni eştir O, N, C üçgenine ve bu eşliğin sebebi de dediğim gibi açı kenar açı eşliğidir. Hemen görelim. Bakın birer tane kenar BO ve OC eşittir. Bunların bu kenarların taşıdığı açılara bakarsanız nokta ve çizgi, nokta ve çizgi. Evet, bu da açı kenar açı eşlik kuralına göre bu üçgenlerin eş olduğu anlamını taşıyor. Dolayısıyla burada bakın OMB üçgeninde noktanın karşısındaki kenar ile ONC üçgeninde noktanın karşısındaki kenarın eşit olacağı anlamını taşıyor. Burada ONC üçgeninde noktanın karşısında 2 birim varsa, bakın 2 birim varsa OMB üçgeninde de noktanın karşısında 2 birim olmalıdır. Dolayısıyla burası 2 birimdir. Burada çizginin karşısında 4 birim varsa burada da çizginin karşısında 4 birim olacaktır. Hangi üçgende Pisagor bağıntısını uygularsak uygulayalım zaten yarıçapı bulacağız. R kare eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. Buradan arkadaşlar Pisagor bağıntısını uygularsak R'yi 2 kök 5 elde edeceğiz. Evet, bu soruda O ve M merkezi çemberler E noktasında gördüğünüz gibi birbirine dıştan teğettir. OM doğru parçası AD doğru parçasına paraleldir. AB uzunluğu 6 birim, BC uzunluğu 1 birim ve CD uzunluğu 2 birim olarak verilmiş. OM uzunluğu soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar burada O merkezi çemberde AB kirişine bir adet dikme indiriyorum. Bu ne yapacak? Bu kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Yani burası arkadaşlar 3 3 diye ayrılacaktır. Benzer şekilde M merkezi çemberden de CD kirişine bir adet dikme indiriyorum. Burada da gördüğünüz gibi CD kirişini iki eşit parçaya bölecek. Yani burası bir birim olacak. Burası da bir birim olacak. Dolayısıyla bakın buradaki uzunluğa bakarsanız, yani şu uzunluğa bakarsanız bu uzunluk arkadaşlar 3, 1, 1, 5 birim oluyor. Şu uzunluk gördüğünüz gibi 5 birim oluyor. Dolayısıyla OM uzunluğu da kaç birim olacaktır? 5 birim olacaktır.
O merkezli çemberde bakın CD kirişine ve AB kirişine dikmeler indirmiş. Bu arada AB kirişinin uzunluğu CD kirişinin uzunluğuna eşit olduğu söylenmiş. HD parçasının uzunluğu 3x artı 1 olarak verilmiş. Şimdi merkezden bu CD kirişine dikme indirmişse bu parçalar eşit olacaktır. Dolayısıyla CD kirişinin uzunluğunu ben burada 2 çarpı 3x artı 1 ile bulabilirim. Yani o da ne olur? 6x artı 2 olur. Şimdi AB kirişi CD kirişine eşitse arkadaşlar bunların eşitliğinden yani 2x artı 6 olarak verilmişti AB kirişi eşit olacaktır 6x artı 2'ye. Buradan 4 eşit 4x'ten x'i arkadaşlar 1 bulacağız. Peki x 1 ise HD burada 4 oluyor. AB de burada 8 oluyor. O halde AB 8 ise arkadaşlar merkezden kirişe dikme indirildiği için 4 4 diye bölecektir. Zaten burası da aynı şekilde 4 4 olmak durumundadır. HD uzunluğunu da 2 birim olarak vermiş. Yani burası 2 birim. O halde ben OH uzunluğuna A dersem burada yarıçapım benim A artı 2 olacaktır. Şunu da biliyorum ben. Eşit uzunluktaki kirişlerin merkeze olan uzaklıkları eşittir. Yani AB kirişi CD kirişine eşitse AB kirişinin merkeze olan uzaklığı OK neye eşit olacaktır? OH'a eşit olacaktır. Dolayısıyla burası da A birimi olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben O noktasıyla B'yi birleştirirsem yarıçapı elde etmiş olacağım. Şimdi yarıçapın A artı 2 olduğunu da gördük burada. Evet, buradaki OKB üçgeninde bakın Pisagor bağıntısını uygularsak ya da A yerine 3 koyarsak A yerine 3 koyarsak arkadaşlar bakın burası 3 oluyor. 4, 5 üçgeni elde etmiş oluyoruz. Yani sağlıyor. Dolayısıyla OK uzunluğu burada nedir? 3 birimdir. 3 santimetredir diyebiliriz. O merkezli çemberde AB kirişi x eksi 1, CD kirişi 3x eksi 5 olarak verilmiş. Ve burada diyor ki CD kirişi merkeze AB kirişine göre daha yakın. O halde şunu söyleyebiliriz. CD kirişinin uzunluğu büyüktür AB kirişinin uzunluğu. Burada CD kirişi arkadaşlar şeyden küçük olacak. Çaptan küçük olacak. Bakın çapı da çiziyorum. Bakın bu çapımız olsun bizim. Yarıçap 8 ise çap 16 olacaktır. O halde çap da CD kirişinden büyük ya da eşit olacaktır diyebiliriz. O halde buradan 16 büyük eşittir 3x eksi 5. O da büyüktür 2, x eksi 1 diyebiliriz. Evet, x eksi 1 diyebiliriz. Şimdi önce şurayı çözelim.
Buradan arkadaşlar 16 büyük eşittir 3x eksi 5 ise 21 büyük eşit 3x diyeceğiz. Ve buradan da 7 büyük eşit x diyeceğiz arkadaşlar. Birinci sonucumuz budur. Sonra arkadaşlar şurayı çözelim. Orayı çözerken de 3x eksi 5 büyüktür x eksi 1 diyeceğiz. Buradan 2x büyüktür 4 diyeceğiz. Ve sonuç olarak x büyük 2'yi elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu iki sonucu birleştirdiğimizde 2 küçüktür x, o da küçük eşit 7 diyebiliriz. O halde x'in alabileceği en küçük değer 3'tür. En büyük değer de 7'dir. Bunların toplamı da arkadaşlar 10.